Anadolu'nun en batı ucunda, söylencelerin hala ses verdiği, geçmişten sırlar fısıldadığı Kaz Dağı'nın zirvesinde güneş doğuyor. Efsanelerin dağı burası ve dağın zirvesinde Sarı Kız Türbesi günün ilk ışıklarıyla aydınlanıyor. Kaz Dağı Türkmenlerinin efsanesi olan Sarı Kız'da dikilen adak ağacına bağlanan dilek bezleri var ve en üstte dalgalanan bayrağımızı selamlıyor. Kaz Dağları'na doğru yürüyoruz. Kaz Dağları'nın ulu çam ağaçlarından oluşan ormanları binbir çeşit güzelliğin yanında tarihten bugüne kalan sessiz mektuplar gibi kendi başlarına duran mezar taşlarını, ağaç erlerinin izlerini de saklıyor. Bu izlerin en önemlisi Kaz Dağı Türkmenlerinin mezar taşlarındaki damgalar. Artık zamana karşı yenik düşmek üzere olan Düden Türkmen mezarlığına varıyoruz. Mevsimlerden bahar, hıdrellez çiçekleri açmış her yerde ve biz yürüyüşümüze devam ediyoruz çam ormanları içinde.
Ulu çam ağaçları Kaz Dağı Türkmenlerinin geçim kapısı oldu yüzyıllar boyu. Onlar tahtacılar diye bilindiler. Kaz Dağları'nın eteklerinde yaşadılar. Düzeyrek onların kışlak yerlerinden biriydi. Bu kışlak zamanlarından kalma mezar taşları bugün onlardan izler taşıyor hala. Mezar taşlarındaki damgalar bizim için çok tanıdık. Asya'nın içlerinden Anadolu'nun en batı ucuna kadar gelen ve günümüze kadar saklanan bu damgalar, sislenmiş ve yok olmak üzere olan tarihin saklı zamanlarını anlatıyor. Düzeyrek mezarlığında yaklaşık dört yüz kadar mezar var ve bir balbal çıkıyor karşımıza. İnsan suretli mezar taşı. Şaşırıp kalıyoruz. Damgaların peşine düşerek Düzeyrek'ten aşağılara, Kaz Dağları'nın kuzey eteklerine doğru arayışımıza devam ediyoruz. Uzak zamanlardan kalmış, sanki Altay Dağları'ndan getirilmiş bir adak ağacı ve Düzdede türbesi çıkıyor karşımıza. Türbenin başındaki adak ağacına bağlanmış dilek bezlerinin rengi solmuş. Belli ki epeyce olmuş dilekler dileneli. Kaz Dağı Türkmenlerinden Koşuburnu köyünün yılda bir kez çıktığı ve sekiz Mayıs'ta Hıdrellez'i kutladığı Düzde'de kimsesiz ve yalnız ama birkaç gün içinde yeni baştan şenlenecek ve yeni bezler bağlanacak adak ağacına. Uzaklarda Koşuburnu köyü görünüyor. Yolumuz oraya doğru. Bahar bütün zenginliğiyle gözlerimizin önünde. Merak ediyoruz nelerle karşılaşacağız Koşuburnu köyünde. Önce köyün yakınlarındaki keçi sürülerini ve çobanları görüyoruz. Henüz köye varmadan eski mezarlık ya da Türkmen mezarlığı çıkıyor karşımıza. Yok olmak üzere olan bir mezarlık daha. Bu mezarlıkta da artık zamana karşı son direnişler var. Tamamıyla ormanın altında kalan mezar taşlarındaki damgalar yine tanıdık ve yine tarihin sırlarını fısıldıyorlar bizlere. Uzak zamanlardan günümüze yazılmış sessiz mektuplardır mezar taşları. İster hakanlar, krallar adına dikilmiş olsunlar, ister kimsesiz ve yalnız insanlar için. Onlar tarihten bugüne sesler devşirirler. Bazen görüp de hiç önem vermediğimiz bir mezar taşında tarihin en güçlü kültür D N A'ları saklanır.
Türkmen mezarlığından ayrılıyor, çam ormanları içinde yol alarak köyün yakınındaki yeni mezarlığa varıyoruz. Buralarda çok uzak zamanların ve yakın zamanların izleri birbirine karışmış durumda. Çok eski bir mezar, yuvarlak, eski Türk mezar tarzı geleneğinde ve yine damgalar var. Ay yıldız damgasını görüyoruz. Göktürk sikkeleri üzerindeki ay yıldızı hatırlatıyor bize. Sadece ay yıldız değil, birçok mezar taşında da ok damgası var. Artık ona ok damgası denmiyor, kaz ayağı deniyor. Anlamı nedir diye sorduğumuzda Allah, Muhammed, Ali dedi Koşuburnu Türkmenleri. Köy mezarlığında Kaz Dağları'nın eteklerinde akşam oluyor. Batan güneşi selamlıyoruz. Sabahla birlikte sırlarına ulaşmaya çalıştığımız Koşuburnu köyüne varıyoruz. Binlerce Anadolu köyünden biri. Köyde yaşam bütün köylerin benzeri. Sabahın koşturmacası, telaşı var köyde. Bir taraftan sütler teslim ediliyor, diğer yandan keçi sürüleri meralara doğru götürülüyor. Çok değil, elli altmış yıl öncesinin ağaçerleri, tahtacıları onlar. Yaylak kışlak hayatını bırakarak yerleşik hayata geçmişler. Kaz Dağı Türkmenlerine ait birçok köyün yerleşik hayata geçmesi çok uzun zamanlara dayanmıyor. Koşuburnu da bunlardan biri. Geçim şartları ve geçim kapıları değişmiş. Aylardan Mayıs ve baharın coşkusu var etrafta. Sabahın ilk ışıklarında güne hazırlanıyor köy. Tahtacılıkla geçinen Kaz Dağı Türkmenleri artık başka meslekleri de öğrenmiş durumda. Bir kısmı sürüleriyle meralara giderken arı kovanlarının başına giden de var.
Çanakkale domatesi yetiştiriyorlar. Birkaç gün sonra tarlalara ekilecek olan domates çimleri sulanıyor bir yandan da. Uzak zamanlardan geldiler bu yörenin köylüleri buralara. Yaklaşık altı yüz yıl önce Adana civarından göç ettiler Kaz Dağı'na. Yan yatır ocağındanız ve Dur Hasan Dede'ye bağlıyız dediler. Adana civarından Fatih döneminde gelen ağaç erleri İstanbul'un fethinin görünmez askerleri arasında yer aldılar. İstanbul'un fethinde kullanılan keresteleri, tahtaları onlar hazırladı. Dağlar üzerinden yürüyen gemilerin altında onların yaptığı kızaklar vardı. Artık unutulmak üzere olan tahtacılık, bir ağacın tahta haline getirilmesi, onların Asya içlerinden buralara kadar getirdikleri meslekleriydi.
Ağacın kabuklarının soyulması ve üzerine kesim yeri izlerinin yapılmasından sonra bıçkı çalışmaya başlıyor. Bıçkının bir ucunda erkek, diğer ucunda genellikle kadın. Bu ağır işi birlikte büyük bir ustalıkla yapıyorlar ama artık son demleri. Ağaçtan bu şekilde tahta çıkarmasını bilenler yavaş yavaş kaybolacaklar. Bir zamanların ekmek kapısı, en kıymetli varlıkları olan baltalar, bıçkılar kuruluklara asılmış ve üzerlerini örümcek ağları kaplamış, durdukları yerde paslanmışlar. Koşuburnu köyünün tahtacı Türkmenleri, kökleri binlerce yıl önceye uzanan ama şimdilerde artık unutulmaya yüz tutan gelenek ve göreneklerini Kaz Dağları'nın eteklerinde saklamışlar. Bu gelenek ve göreneklerin bir kısmı yitip gidecek belki ama bir kısmı da dönüşerek varlığını sürdürecek, acımasızca akıp giden zamana karşı. Dönüşerek varlığını sürdürecek, acımasızca akıp giden zamana karşı.
Burada e, ilginç bir mezarlıkla e, mezarlıkta bulunuyoruz. E, bir Alevi köyündeyiz e, ve mezarlıkları tam eski Türk geleneklerine uygun bir mezarlık. Kurgan türü mezarlar yapmışlar. Sadece bir e, üzeri toprakla e, örtülüp bir e, yığın haline getirilmemiş. Fakat bütün e, yaptığımız e, Asya'daki, Orta Asya'daki Tanrı Dağları'ndaki üç bin yüz metredeki Sonköl'deki kurgan mezar yerlerine benziyor. Taşlarla etrafı yuvarlak olarak çevrilmiş. Her ikisinde de damgalar var. E, gördüğümüz gibi burada e, kaz ayağı deniyor buna ama Salur boyunun damgası var burada. E, aynı şekilde e, mezarın baş tarafında da yine baş taş, e, taşında da yine e, Salur damgasını görüyoruz. E, bu Türkiye'de pek fazla rastladığımız türden bir mezar yeri değil. E, gördüğünüz gibi e, biraz yuvarlak bir e, şekil almış. E, diğer herkesin bildiği dikdörtgen şeklindeki bir mezar alanı değil. Dediğim gibi yine e, baş e, taşına Salur damgasını koymuş. Tabii burada da var aynı şey. E, yani yuvarlak bir mezar, etrafı taşlarla kapanmış fakat toprak örtülmüş. E, dediğim gibi kurgan mezarlığıyla birebir aynı.
Buradaki daha da farklı, tam kurgan mezarlığını gösteriyor. Bir defa her şeyden önce burada o e, kazaya denilen aslında Salur damgasının bulunduğu e, taş, ayak ve baş taşları var. E, fakat enteresan olan bir de her iki yanda taşlar var. Bu taşların ortasında da bir e, mesela yan taşta da bir ay yıldız yapılmış. Ay yıldız e, ta Göktürk e, döneminden kalmadır. Göktürk paraların üzerinde e, Hakan ve Hatun'un e, resimlerin yanı sıra hemen üstünde ay yıldız vardır. Ayrıca yanlarda da ay yıldız vardır. Yani e, paranın üç tarafında da ay yıldız vardır. Ve yuvarlak bir mezar tarzını, kurgan tarzını burada çok daha net şekilde e, sadece baş ve ayak taşları değil, yan taşları da belirtilmiş ve ay yıldız konmuş. E, yine bir taş üzerinde e, yine Salur damgasını görüyoruz. E, bu, buna e, dediğim gibi köylüler kaz ayağı diyorlar ve bunu e, Hazreti Ali, Ehli Beyt, Hasan ve Hüseyin olarak nitelendiriyorlar. E, bir de onun dışında e, bir şey daha belirtiyor. E, işte eline, beline, diline sahip olma şeklinde de üçleme yapıyorlar. Burada da yine bin üç yüz yirmi beş tarihini görüyoruz. Burada da. E, yani bunlar Rumi tarihtir tabii. Ama bin üç yüz yirmi beşte bile ki aşağı yukarı <clears throat> bin dokuz yüz dokuz tarihini taşıyor miladi olarak. bin dokuz yüz dokuzda bile Salur boyuna mensup damgayı e, köylüler e, koymuşlar. Fakat niçin koyduklarını hiç bilmiyorlar. İlginçtir ama bir gelenek haline gelmiş. Yine mezarların içerisine e, yorgan, yastık, yatak gibi şeyler koyuyorlar. Ki bu da bizim eski, çok eski e, dini inancımız olan, tek tanrılı din olan şaman geleneklerinde yer alan bir e, uygulama. E, çünkü milattan önce e, iki bin yıllarına ait Tanrı Dağları'nda yaptığımız kazılarda da aynı şeylerle karşılaştık. Mesela testi koyuyorlar. İçerisinde e, orada ölümden sonra tekrar dirileceğine inanıldığı için orada kullanılabileceği düşünülüyor. Fakat mesela köylülerle konuştuğumuzda bu eşyaları niçin koyduklarını bilmiyorlar. E, ama bir gelenek olarak milattan önce iki binlerden beri, yani dört bin yıldır uygulanan bir geleneği burada görüyoruz.
Ceceli demiyorsunuz ama e, e, şey, Çiçeli, Çiçili diyorsunuz. Ha, Ceceli şimdi Ç harfine dönüşüyor. Çünkü Ç harfi şeyde var, Farsça'da vardır zaten. E, Ç harfini Türkçe'de de kullanıyoruz. Mamafi, çiçek diyoruz, bilmem ne diyoruz. Ama biz aslında sizin aşiretin asıl adı Ceceli. Cecelüler de Avşar boyuna mensuptur. yirmi dört boydan. Ve bunlar Anadolu'nun kırk dokuz yerinde var ayrıca. Çok değişik yerlerde. Yani Kayseri'de var, Sivas'ta var, Maraş bölgesinde var, Adana'da var, Tarsus'ta var, Kırşehir'de var, Diyarbakır'da var. Yani değişik yerleri de Cecelüler var. Ve çok yani Halep Türkmenler içerisinde var hatta. Siz herhalde bunlardan bir tanesinden buraya geldiniz. Fakat enteresan olan onlar unutmuşlar. Siz hala eski tam dört bin yıl önceki gelenekleri hala devam ettiriyorsunuz.
Şu anda Koçburnu Tahtacı köy, köyündeyiz. Bu köyde çeşitli işte, otantik etnografik eserler var. Bunların üç tanesi karşımızda şu anda. Bir tanesi keçe. Keçe Türk, Türklerin dünyada ilk yaptıkları kilim örneklerini anlatır ve bunun üzerindeki işte damgalar ise çok enteresandır. Şu damga e, koç boynuzu damgası, şu kazaya ve bir e, Orta Asya Türk boylarının bir damgası ve bu damgayı aynı zamanda biz Orhun alfabelerinde de görüyoruz. seksen dokuzda yapılmış otantik ve orijinal bir kilim. Bu kilimimiz ise e, dokuma türü yapılan bir kilim. Bu kilimdeki enteresan olan şu ortasındaki sembol e, ve damga daha doğrusu. Bu damga e, Türkiye'de bıtrak diye adlandırılır. Ancak bu damga Yakutistan'dan itibaren Türk dünyasının her coğrafyasında görmek mümkündür. Diğeri de aynısı. Buradaki e, kilim ise çok özel bir kilimdir. Bu kilim e, cemlerde e, kullanılır ve e, cenazeler bu kilime sarılır. Bu kilim üzerindeki şuradan baktığımızdaki e, koçbaşının bir başka varyantı olan sembol ise Türk dünyasında yine en çok kullanılan bir damgadır. Ancak çok enteresandır. Türkiye'deki bazı çalışmalarda bu damganın e, eli belinde olduğu söylenir ve ana tanrıçadan hareketli ifade edilir. Oysa bu ana tanrıçayla bir alakası yoktur. Özbeöz Türk damgasıdır. Şurada bir şeyi unuttuk. Şu ortadaki damga ise güneş kültüdür. Güneşi sembolize eden bir Türk damgasıdır. Yine şuradaki hakeza aynısı. Bunlar da koçbaşların diğer diğer varyantlarıdır. Ancak yine şuradan baktığımızda buna hayat ağacı diyenler de vardır. Ancak hayat ağacı kavram bir yakıştırmadan öte bir şey ifade etmez.
Köyden ayrılarak Kaz Dağı Türkmenlerinin geçmiş zamanlarda kışlak yeri olarak toplandığı, yaşadığı Düzeyrek'e gidiyoruz. Düzeyrek, Kaz Dağları'nın kuzey eteklerinde oldukça geniş bir alan. Burada da baharın coşkusu var. Her taraf kır çiçekleriyle dolu. Ulu çamlar altındaki Düzeyrek mezarlığı yüzyıllar öncesinden yazılmış sessiz mektuplarla dolu. Yuvarlak ve baş taşlarında damgaların yer aldığı mezarlar var. Burada bizim için en çarpıcı bulgu bir balbal oluyor. İnsan suretli bu mezar taşının üzerinde bin dokuz yüz otuz bir tarihi var. Asya içlerinde çok eski Türk mezarlarındaki bu balbal buraya nasıl geldi?
Bugün burada e, Türk dünyasının en batı uçlarından birinde bir mezarlıktayız. Bu mezarlıkla birlikte biz şunu fark ediyoruz. Türk dünyasında bir ortak mezar geleneği var. Bu ne demek? Türklerin en eski ana yurdu olan Moğolistan'dan, Sibirya'dan e, Anadolu'ya çok şey taşınmış. Buna kısaca Türk ana kültür kalıbı diyebiliriz. Bu kültür kalıbında tabii ki Türkler yaşadılar. Çok sayıda zenginlikler doğudan batıya, batıdan doğuya götürdüler ama en önemlisi mezarlıklarını bıraktılar. Bu mezarlıklar Tanrı Dağları'nda, Kazakistan'da, Türkmenistan'da, Azerbaycan'da, Doğu Anadolu'da ve Batı Anadolu'da gördüğümüz mekanda da aynı karakterleri taşıyor. İşte biz buna bundan sonra Türk mezar ana kalıp kültürü de diyebiliriz. Bu ne demektir? Her şeyden önce Türklerin buralara, buralarda yaşadıklarını göstermektedir. Özellikle Hakkari'de, Tunceli'de, Ahlat'ta ve e, şu içinde bulunduğumuz Çanakkale'de bulunan mezar taşları e, bize e, Sibirya ile doğrudan bir köprü kurmamıza e, sebep olmaktadır.
Kaz Dağları'nda coşku dolu bir bahar hüküm sürüyor. Yine Koşuburnu köyündeyiz ve yılda bir kere yaşanan Hıdrellez törenlerinin heyecanına tanık oluyoruz.
Avlularda, ev önlerinde kadınlar, mezarlıkta ve Düzdede'de yapılacak kutlamalar için hazırlıklar yapıyorlar. Köyün bütün insanlarında aynı heyecanı görüyoruz. Onlar bugünkü Hıdrellez'i ama bin yıllar öncesi Türk kültüründe var olan yazbaşı ya da yayla göçü bayramını kutlayacaklar.